yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin üzerinden yirmi altı yıl geçti. Türk siyasi tarihine postmodern darbe olarak geçen yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedideki Milli Güvenlik Kurulu toplantısının üzerinden yirmi altı yıl geçti. Demokrasiye vurulan darbenin yıl dönümünde Türk Haber'e konuşan AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, pek çok acı yaşandı, bir neslin hayatı bitirildi ancak milletimiz bunun da üstesinden geldi dedi.
Tabii yirmi sekiz Şubat bu ülkedeki vesayetin önemli tarihlerinden bir tanesi. Seçilmiş iktidarlara karşı bir şekilde halkın gönlünde yer bulamamışların bir takım güç odaklarına dayanarak iktidarları değiştirme biçimlerinin yaşandığı postmodern bir darbeydi yirmi sekiz Şubat. Pek çok acı yaşandı. Bir neslin hayatı bitirildi. E, fakat milletimiz bunun da üstesinden geldi. Bunu da tersine çevirebildi. O gün yirmi sekiz Şubat'ı bin yıl sürecek diyenlerin onun onuncu yılını bile göremediğini hep beraber yaşamış olduk.
Milletin bundan önce olduğu gibi bundan sonra da vesayet odaklarına gereken cevabı vereceğini belirten Önsay, iki bin iki yılından sonra yapılan değişikliklerle siyaset devrimi gerçekleştirildiğini vurguladı.
Ülkemiz, milletimiz bundan önce olduğu gibi bundan sonra da bu vesayet odaklarına karşı gereken cevabı vermeye devam edecektir. Şunu unutmamak lazım ki artık bu ülkede evet vakti zamanında başbakan asılmış olabilir, darbeler gerçekleştirilmiş olabilir, postmodern darbelerle seçilmiş iktidarlar istifa ettirmek zorunda bırakılmış olabilir. Ama iki bin iki yılından beri Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ortaya konan büyük bir çabayla bu ülkede artık bir siyaset devrimi gerçekleştirilmiştir. Bundan, bu süreç içerisinde bugüne kadar bir takım unsurların siyasetin üzerine baskı unsuru olarak yer aldığını hep beraber gördük. Fakat bu süreçte yapılan değişikliklerle halkımızın ortaya koyduğu on beş seçimde gösterdiği büyük bir itimatla ve güvenle hareket eden Sayın Cumhurbaşkanımız bütün bu vesayet odaklarını bir şekilde temizledi. İnşallah Mevlam milletimizi bir daha bin dokuz yüz seksen, yirmi sekiz Şubat, bin dokuz yüz altmış gibi bu ihtilallerin benzeri yapılarla, günlerle, felaketlerle karşılaştırmasın diyorum. Ee, inşallah yirmi sekiz Şubatları bir daha bu ülke yaşamayacaktır. Ve bu ülkeye bunları yaşatmamak için de biz ne gerekiyorsa yapacağız.